Selamünaleyküm sevgili UHVED bağışçılarımız. Afrika kıtasının Çad ülkesinden hepinize selam olsun inşallah. Sizler ki bu Ramazan ayında, bu mübarek ayda bağışlarınızı yaptınız, ibadetlerinizi yapıyorsunuz, oruçlarınızı tuttunuz. Rabbim bu güzel oruçlarınızı kabul eylesin. Rabbim sizleri hayırlarınızı kabul ve makbul eylesin inşallah. Hayırlı bayramlar diliyorum. Ve bugün inşallah Osman Bin Mazun radıyallahu anh su kuyusunun sondaj işlemini yapmaktayız. Burada bulunan her hissedarlarımıza Rabbim razı olsun. Rabbim razıyım dediği kullarına eylesin inşallah. Rabbim sizleri merden ahmede muhtaç eylemesin. Rabbim sizleri kötülüklerden alıkoysun inşallah. Merhum ve merhumelerin kabirlerini geniş eylesin. Kabirlerini nur eylesin. Günahlarını affeylesin inşallah. Buradan akacak damlana damlana adedince Rabbim sizlere sevaplarınızı yazsın inşallah. Ve yine tekrar burada su kuyusu hazır hale geldikten sonra yine burada video çekilecek ve açılışı da sizlerle birlikte olacağız inşallah. Rabbim hayırlarınızı kabul eylesin. Rabbim sizlerin evinize şenlik, bereket, bol afiyet versin inşallah. Burada görmüş olduğunuz gibi sondaj işlemi bu şekilde yapılmaktadır. Ve yine dediğim gibi burada aynı yerde videonuzu çekeceğiz. İsimler okunacak, dualar yapılacak ve yine burada açılışını gerçekleştireceğiz. Osman Bin Mazun radıyallahu anh su kuyusu hazır hale geldikten sonra Rabbim hepinize razı olsun inşallah. Sevdiklerinizin muhabbetlerinizi artırsın inşallah. Hayırlı Ramazanlar. Esselamu Aleyküm. Selamun Aleyküm sevgili UHVED takipçilerimiz, bağışçılarımız. Afrika Çat'tan sizlere selam olsun inşallah. UHVED olarak sizlere almış olduğunuz hayırlarınızı, bağışlarınızı buradaki kardeşlerimize, ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya devam ediyoruz. Bugün de inşallah Osman Bin Mazun radıyallahu anh su kuyusunu birazdan açacağız. Bu su kuyusu açılmadan önce buradaki küçük mahalledeki kardeşlerimiz yağmurda biriken su birikintileri ile ihtiyaçlarını gideriyorlardı. Veyahut da hayvanların dahi içtiği kilometrelerce ötelerden biriken su birikintileri veya diğer yan köylerde açılan su kuyularından ihtiyaçlarını gideriyorlardı. Ve şimdi de inşallah biz de buradaki bölgeye bu su kuyusunu inşa ettik ve buradaki kardeşlerimize hediye ediyoruz. Kimlerin sayesinde? Osman Bin Mazun su kuyusu hissedarlarımızın sayesinde. Rabbim bu güzel hissedarlarımıza razı olsun inşallah. Razıyım dediği kullarından eylesin. Gelin hep birlikte bu altın kalpli isimli kardeşlerimizin, abilerimizin, ablalarımızın isimlerini okuyalım.
Özlem Koçak, Ahmet Koçak, merhume Hatice Koçak, merhume Münire Koçak, Mustafa Düz 1 2 3 4 5 ise, Hacı Şerif Şoför 3 ise, merhum Adil Tanrıverdi 1 2 3 4 5 ise, merhum Halil Varol 2 ise, Gülizar Tanrıverdi, Hatice Furat, Kadriye Tunalı 10 ise, Ayşe Balcı, merhum Kemal Balcı, Ayşe Öztürk, Ömer Öztürk, Nazmiye Çakır, Yengibar Muradov Polatoğlu, Mehmet Karadeniz, Gül Büyük Yıldız 2 ise, Ayten Karacan, merhum Sefa Yayla, Ceferov Sehrap, Gülcan Kabul Oğlu, merhume Yadigar Biriktirici, Rezan Alçor, Hüseyin Doğan, Nermin Dönmez, Fatma Ay, merhum İsmail Ay, Derya Arslan, Selim Arslan, merhum Nail Arslan, Betullah Usta, merhum Özden Darakçı, merhum Abdullah Deniz, merhum Eşref Zeren, merhum Ömer Çelen, merhume Zühra Çelen, Hüseyin Çelen, Sernaz Çelen, Tülay Zeren, Aysel Deniz, Çiğdem Filiz, Yasin Türk Yılmaz 2 ise, Sema Baba Yiğit, merhum Mehmet Emin Gülmez, merhum Sadir Büyüksarı, Elmas Büyüksarı, Senaye Kasım Ova, Seher Öztürk, Emine Turan, Eliye Vidadi, Esra Nur Yavuz, merhum Osman Kaptan, merhume Emine Kaptan, merhum Rahmi Yılmaz, merhume Cahide Yılmaz, Harun Öztekin, Şükriye Yılmaz, Yasemin Çolak, Süleyman Atik, merhume Döndü Atik, merhum Cengiz Ulukavak, Çağan Erdem, Karpuzoğlu Muazzez, Neşe Akçomak, Salih Akçomak, Salmanov Ceyhun Reşit, Salmanova Elmira Latif, Rüstemov Kaçay Memis, Rüstemova Gülzar Emrah, Salmanov Nargiz Ceyhun, Suhukurova Sakina Kacay, Salmanov Murat Ceyhun, Rustamova Zeynep Kacay, Nebahat Cici Bulut, Mustafa Öztürk, Mükerrem Kanar, Ziyettin Kanar, Gizem Kanar, Hülya Kırcanlı, Hatice Hadimyo, Ezize Şirinova, Hüseyin Seyhan 2 ise Ramazan Aykanat, Asim Mahmudov, Sümeyye Gülder, Naziye Subaşı, Levent Tunalı, Ömer Su İçmez, Firdevs Su İçmez, Ayşe Bozkurt, Filiz Akay, Ömercan Akay, Cemre Akay, Özlem Küçükkaya, Ferhat Su İçmez, Arif Akay, İsmail Su İçmez, Nesrin Su İçmez. Rabbim bu güzel hissedarlarımızın bağışlarını, bu güzel niyetlerini, bu güzel hayırlarını kabul ve makbul eylesin inşallah. Şu anda 11 ayın sultanı olan Ramazan ayındayız. Bu mübarek ayda Rabbim sizlere oruçlarınızı kabul eylesin, ibadetlerinizi kabul eylesin, sofralarınızı bereketlendirsin, sevdikleriniz ile muhabbetlerinizi artırsın inşallah. Merhum ve merhumelerin kabirlerini geniş eylesin, nur eylesin, pak eylesin. Rabbim cennette Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin, günahlarını affeylesin, cehennem azabından muhafaza eylesin inşallah. Gelin hep birlikte buradaki Bizleri bekleyen bu sıcağın altında kardeşlerimize Osman Bin Mazun su kuyusunu hediye edelim. Ve ardından da inşallah burada rahatlıkla temiz temiz oynayabilsinler, ihtiyaçlarını gidebilsinler inşallah. Ya Allah, bismillah. Pompa. O şu suyun temizliğine bakın ya. Yerin altından gelen metrelerce şu soğuk suya bakın ya. Rabbim sizlerden ebeden razı olsun inşallah. Buz gibi su ya. Hava şu an 40-45 derece. Ama şu yerin altından gelen şu buz gibi suya bakın ya.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.